Herkese merhaba arkadaşlar. Hamsterlar TikTok'ta. Peki hamster arkadaşlar, hamster. Hamster. Arkadaşlar, hamster çetesi var bir ortada. Ama ben de yeni duydum arkadaşlar. Bu hamster çetesi yani neden, yani neden TikTok'talar? Bilmiyorum, neden TikTok'tasınız? Yorumlara yazın. Hamsterlar bu videoyu kesinlikle bakıyorsanız yorumlara yazın. Derdiniz ne arkadaşlar? Hamster, bakın yine hamster. Hamster. Hatta şöyle bir yapalım. Ha, buraya girdim ya. Takip ediliyor kısmına giriyorum. Ve full hamster arkadaşlar. Ha, belki aradan bir kadar ama hamster. Arkadaşlar ne oluyor? Ben de anlamadım. Bu hamsterların derdini bilmiyorum. Yorumlara yazın eğer siz biliyorsanız, bekliyorum.